Muska ve hamayil takmak şirk midir diye bir arkadaşımız sormuş. Muska ve hamayili şayet bizatihi şifayı, korumayı, hifzu himayeyi onlardan bekleyerek, onlardan medet umarak takacak olursak ve Cenab-ı Hakk'ın buradaki yardım edişini e, inkar ederek bunu yapacak olursa bir kişi elbette ki küfre gireceğinde hiçbir şüphe yoktur. Fakat bir insan muskayı, hamayili Allah Teala'nın hakikatte onu koruduğuna inanarak fakat Allah'ın korumasına bir vesile, bir sebep olarak da muskanın var olduğuna, hamayilin, Kur'an ayetlerinin bir şifa vesilesi olduğuna inanarak bunu takacak olursa bunda hiçbir beis yoktur. Hatta bunun takılması gerektiğine dair ifadeler ve rivayetler de vardır. Nitekim İmam Darimi rahimehullah'ın süneninde ve başka kişilerin bir takım kaynaklarda nakletmiş olduğu üzere Abdullah İbni Ömer radıyallahu teala anh sahabeden Eûzu bi kelimatillahi tammeti min gadabihi ve ikabihi ve şerri ibadihi ve min hemezati'ş şeyatin ve e'ûzu bike rabbi en yahdurun şeklindeki duayı bir kağıda yazar, hem kendi boynuna asar hem de bir takım insanların boynuna bunu muska yapmak şeklinde asardı. Hatta ve hatta Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın vefat ederken bu adetini devam ettirmeleri üzere evladına, ailesine bunu tavsiye ettiği, bunu mutlaka devam ettirmeleri gerektiğini söylediğine dair de o rivayette ifadeler vardır. Buradan da anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in ve şifaun lima fis-sudur, kalplerde olan bir takım sıkıntılar için ve muhtelif bela ve musibetler için bir şifa olması, bir vesile olması, bu gerçekten hareket ederek şayet bir insan Kur'an ayetlerine temessük edecek olsa bunları yazıp boynuna asmak suretiyle hakikatte Allah'ın onu koruduğuna inanarak bunu yapacak olursa bunu müstehap bile kabul edebiliriz. Bunda hiçbir beis yoktur. Buna şirk demek çok açık bir hamakattir, ahmaklıktır muhterem arkadaşlar. Çünkü biz Allah Teala'nın bizi koruduğuna inanıyoruz. Müslümanlar, müminler böyle inanır. Fakat aynı Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize ve huvel kahiru fevka ibadihi ve yursilu aleykum hafaza, hafaza meleklerini bizi korumaları için gönderdiğini, muvazzaf kıldığını, görevli kıldığını bildiriyor. Başka ayet-i kerimede lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillah. Önümüzden ve arkamızdan bizi koruyan, tehlikelere ve musibetlere karşı bizi takip eden, Allah'ın buna yönelik emrinden dolayı bizi hıfzu himaye eden meleklerin olduğunu Allah Teala bize haber veriyor.
Demek ki bu meleklerin olduğuna, bizi koruduğuna inanmamız Kur'an ayetiyle beraber sabitse ve bizi elbette ki doğal olarak müşrik yapmıyorsa, Kur'an ayetlerinin ve muhtelif vesilelerin de bizi vesile olarak maddi bir esbab dairesinde maddi bir vesile ve sebep olarak koruduğuna inanmamız kesinlikle bizi müşrik yapmaz. Ee, bu konudaki tutumumuzun bu olması gerekir.